Bu bagaj kapağı olabilir mi?
Sen arabalardan hiç anlamıyorsun. Böyle bagaj kapan mı olur anne?
Ya senin anne diyen dillerini yerim. Oh. O zaman ne bu?
Efe. Ne haber evlat? Araba mı yapıyorsunuz?
Efe.
Çok havalıymış.
Babam aldı.
Belli. Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Sen oyna, ben geliyorum, tamam?
Hallederiz aslında bunu da. Anne diyor sana?
Hı. Bugün oldu öyle. Kendiliğinden.
Yavrum anlıyorum halimiz böyle de yani insan mesaj da olsa yazar ya. Ne güzel haber.
Fırsat olmadı işte. Ortalık karıştı biliyorsun.
Dedi babanın arkadaşıyım dedi herif ya. Şeytan diyor göm kafayı.
Öyle mi?
Ya
Neyse ya, geçmiş gitmiş mesele. Boş ver artık.
geçen giden bir şey yok öyle. Daha konuşacağız biz onunla. Çok konuşacağız. Ama arada da olsa güzel şeyler oluyor ha. Efe'nin sana anne demesi gibi. Akça ben. Bana da baba der mi? Yani velayet alınca belki bana da der. Der mi?
Der.
İnşallah. Gel. Gel. Korkma. Korkma, alacağız oğlumuzu. Bizim oğlumuz o. Efe'yi alınca şu görevine gider miyiz birlikte? Bir kutlama yaparız belki. Olur mu?
Hasan amca, bu nereye takılacak?
İşte duymak istediğim soru. Çak bakayım evvela. Aslan ver bakalım. Ya oğlum şimdi bu abuk subuk bir parça zaten. Bunu nereye koysan olur. Ben sana adam gibi bir araba alayım, onunla oyna be yavrum.
Hasan bak ortalık karıştı iyice, adam geldi falan. Git artık sen ne olur.
Karıştıracağım ben onları. Sen al şimdi bunları. İçeri geçin annenle güzel güzel oynayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne olduğunu bize sen mi anlatırsın? Yoksa biz mi soralım sana tek tek?
Bunları konuşmak için daha çok vaktimiz olacak oğlum.
Oğlum deme bana. Sakın bana oğlum mu oğlum deme, bırak anne. Son 10 yıldır bu kelimeyi duymak benim aklımdan bile geçmedi. Öyle bir isteğim de yok.
Murat.
Tamam mı?
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Hiç bana bakma. Zerre kadar merak etmiyorum seni. Hiç.
Kimse konuşmayacaksa ben gireyim lafa. Evvela hayırlı uğurlu olsun. Babişkonuz gelmiş.
Ne işin var senin burada?
Oğlumu görmeye geldim.
Basıp gitsene sen.
Oğlum panik yapmayın lan. Yatıya kalmayacağım zaten. Sana son bir soru soracağım Rıza Karasu. Madem babamın arkadaşıymışsın ya. Babam ortadan kaybolmazdan önce bir kadın varmış. Ona sevdalanmış babam. Tevfik amca öyle söylüyor.
Bak işte o zaman iş değişir. Öncelikle o kadını bulmak lazım. Mutlaka bulmak lazım. Demek ki babanın gönlüne başka bir kadın düşmüş.
Öyle şey olur mu canım? Oğlum, ben öyle bir şey duymadım.
Nereden duyacaksın Asiye? Çocukların biri kucağında, biri eteğinde. Demek ki Tevfik herkesten daha fazla şey biliyor. Sen git onu sıkıştır biraz. Annenin bildikleri yanıldıklarına yetmez.
Anne, bu adamın böyle konuşmasına izin mi vereceğiz?
Neden yıllardır babanızla ilgili bir tek şey anlatmadığımı şimdi daha iyi anlıyorsunuz değil mi? Onunla ilgili bir tane anı anlattım mı size küçücük de olsa? İşte babanız bu.
Anlayacaklar Asiye.
Ne anlayacaklar?
Daha çok şey anlayacaklar. Tuttuğunu koparan bir delikanlısın. Belli. Allah kolaylık versin. Kendine dikkat et.
Eyvallah. Merak etme. Babama kim ne yaptıysa onu bulup aynını yapmadan bir yere gitmem ben zaten.
Hayırlı evlat. Belli.
Ben gidiyorum, geliyor musun sen?
Sen Hasan oğlumuzun evinde mi kalıyorsun Asiye?
Senin için bir sakıncası yoksa. Ki etrafta olsan sorardı illaki ama. Valide Sultan sen en son ekmek almaya çıktın, sonra da bir daha gelmedin diye hatırlıyor.
Hasan, aile işlerimize karışma.
Tamam. Hasan ben seni geçireyim oğlum gel.
Kim canını sıktı bu çocuğun yine ya?
Hasan. Onun esas oğulları biziz. Bunu yaz bir kenara, unutma, tamam mı?
Murat.
Unutmam, merak etme. Esas olan bir, esas olan iki. Asla unutmam.
Gel ben geçireyim seni.
Ha sen gelmiyorsun ya.
Hasan. Oğlum bak. Görüyorsun durumu. Burada kalmam gerekiyor. Ben sana sonra anlatırım tamam mı?
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Ah, Hasan. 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 Hasan bir dur oğlum.
Ne var Asiye Hanım, ne?
Bak bir dur. Bir dinle beni. Dinle yavrum beni. Bak. İçeridekileri duydun. Gördün de barut gibi herkes. Kimsenin seni üzmesini istemiyorum artık ben. Bir süre gelme buraya.
Tabii. Gelmeyeyim. Ayağınızın altında dolanmayayım. İkinci bir emre kadar çıkmayayım değil mi ben ortalara? Ya tamam kocan geldi eyvallah. Ya gerçekten anlamıyorum siz nasıl insanlarsınız ya? Benim zaten bir anne ihtiyacım yoktu ki. Sen çıktın ortaya, oğlum dedim beni affet mahvet, iş buralara geldi.
Oğlum yapma ne olur. Ne olur bak dayanacak gücüm kalmadı. Böyle konuşma. Hasan ne olur yavrum.
Ya olur mu Asiye Karasu, sen güçlü kadınsın. Bak arkanda dağ gibi kocan, aslan gibi iki tane evladım var. Benim laflarım koyar mı sana?
Hasan yapma bunu oğlum. Hadi üzme beni.
Sen böyle bana oğlum falan diyorsun ya. Şu kadarcık içime dokunmuyor.
Abi hayırdır yine sigortanı attırmışlar.
Asiye Sultan köşkünü evini özlemiş Kadir de haberimiz yokmuş. Bizimki ikinci baharını yaşamaya başlamış bugün. Ulan uğruna beni terk ettiği adam çıkmış gelmiş. Bir de bana yol veriyor. Sen gelme artık buraya diyor.
Niye?
Niyesini yiyeyim? Efe bugün Akça'ya anne demiş. Bana da baba demesinden korkuyorlar tabii. O var ya o esas olan hepsi onun başının altından çıkıyor biliyorum ben.
Kim abi o?
Kim olacak lan? Ali Kemal işte. Dur sen dur. Oğlumu da alacağım, anasını da alacağım ellerinden.
Aha Ziya arıyor. Ha Ziya. Ne? Ya kapat kapat Allah aşkına kapat.
Kötü bir haber mi abi?
Dükkanın kanalizasyonu patlamış. Iy. Arkadaş hep mi beni buluyor ya? Of! Oldu lan her taraf.